Ne zaman kanatlarımı açmaya kalkışsam bana bir bedel ödetiyorsun Adnan. Neden? Hı? Neden? Ben sadece senin gölgenden kurtulmak istedim. Senden değil ki. Sürekli güçlü görünmek için çabaladım. Oğullarıma acımasızca hükmetmemin, insanların duvar olmamın, Nemrut olmamın tek nedeni buydu. Biliyorum. Biliyorum. Kızdığım için bu hadis. Ne olur Adnan, lütfen. Lütfen. Omuzlarıma bu yükü yükleme. Ne olur ayağa kalk. Ne olur.
Günaydın Fatoş.
Günaydın Zümrüt Hanım.
Kahvaltı daha hazır değil mi? Karnım çok acıktı.
Hemen hazırlıyorum, hiç merak etmeyin.
Bu arada mayaladığım kefir olmuş mu?
Olmuş olmuş, baktım harika olmuş.
İyi bari.
Antakya'nın seçkin ailesi Sancakzadelerin evinde sular durulmuyor sayın seyirciler. Ünlü iş adamlarından Ferit Sancakzade'nin eşi Ayşe Sancakzade eski nişanlısını öldürdüğü iddiasıyla cinayet suçundan aranırken acı haberi alan Adnan Sancakzade eşi de kalp krizi nedeniyle hastanede yaşam mücadelesi veriyor.
Duydun mu Fatoş? Duydum. Duydum Zümrüt Hanım.
Polis eski nişanlısını öldürmekle suçlanan Ayşe Sancakzade'yi her yerde arıyor.
Nasıl ya? Ayşe Baha'yı mı öldürmüş? Yok artık, bu kadar da olur mu ya?
Olacak şey değil.
Ferit de açmıyor.
Açmıyor mu?
Baba, Ayşe Baha'yı öldürmüş. Senin haberin var mı bundan?
Nereden bileyim kızım ben? Müneccim miyim?
Adnan da kalp krizi geçirmiş.
Çok zor işler bunlar ya. Allah yardımcıları olsun. Allah'ın sopası yok ya. Neyse. Saçın güzel olmuş ha. Ben çok geç kaldım, gidiyorum.
Ayşe'ye bak. Öldürmüş ha.
Ayşe. Ayşe.
Keşke ben seni ikna etmek için çırpınacağıma bana inansaydın. Ama olmadı. Sonsuza kadar hoşça kal Ferit.
Her şeyi bırakıp gittin öyle mi Ayşe?
Müge, anneciğim al.
Anne nasıl oldu dedem?
Bekliyoruz kızım. Sen eve mi gitsen? Bak burada perişan oluyorsun böyle.
Sinan Bey, Ayşe Hanım'ı en son ne zaman gördünüz?
Anne dedem bu haldeyken ben nasıl gideyim eve?
Bizim Ayşe'den falan haberimiz yok. Evi terk etti o. Bu arada ne cinayeti ya? Nasıl ölmüş?
Kim ölmüş? Ferit mi?
Ne Ferit? Ferit'e bir şey mi oldu?
Annem dur. Dur Ferit'lik bir şey yok. Ferit'lik bir şey yok annem. Leman. Leman sen niye ortalığı ayağa kaldırıyorsun Leman? Ferit'le ilgili bir şey değil. Bu Cesur denilen oğlan yok mu?
Ha?
O ölmüş. Bunlar Ayşe ile eskiden nişanlılarmış. Ayşe bir yerde vurmuş bunu. Sonra da kaçmış gitmiş. Memur bey Ayşe'yi soruyor.
Ayşe Cesur'u mu öldürmüş yani? Bunlar bir de nişanlılar mıymış? Allah'ım ben daha neler duyacağım.
Adı da Cesur değilmiş zaten, Baha'ymış.
Ferit. Ferit ortalarda yok. Ya Ferit'e de bir şey olduysa memur bey.
Annem, annem bir sakin ol, bir sakin ol annem.
Sinan.
Oğlunuzla gece konuştuk biz. Gayet iyiydi. Ayşe Hanım'ın yerini bize söylemedi. Belki de bizden saklıyor olabilir. Eğer böyle bir şey yapıyorsa Azade...
Siz ne diyorsunuz memur bey? Benim oğlum avukat. Her zaman haktan, adaletten yana olmuştur. Kimsenin cinayetine yardım yataklık edecek biri değil. Biz burada can derdiyle uğraşıyoruz. Siz bize neler söylüyorsunuz?
Annem tamam, tamam, tamam gel buraya. Bir şey yok. Memur beyler de işini yapıyor anne.
Tamam.
Komiserim durumu görüyorsunuz, biz burada can derdindeyiz. Şimdi benim kardeşimin herhangi bir şekilde bu durumla bir ilgisi varsa ben kendi ellerimle tutar size getiririm. Ama şimdilik bize müsaade edin, tamam?
Çok geçmiş olsun.
Olacak şey mi? Olacak şey mi? Bizim başımıza nasıl insanlar sardı? Gelin diye getirdiği kız cinayetten aranıyor. Benim sözüm dinlenmezse ne olacağını görüyorsunuz değil mi hepiniz? Ara şu Ferit'i. Hadi çabuk ara.
Oğlum aç artık şu telefonunu.
Efendim abi.
Neredesin oğlum sen? Ya bu telefon niye kapalı lan? Ya başımıza bir şey gelse biz ölsek kalsak sana ulaşamayacağız mı? He?
Abi bir sakin ol, sakin. İnsan önce bir halimi hatırımı sorar. Ben ne haldeyim, nelerle uğraşıyorum, başıma ne geldi, senin haberin var mı?
Var. Haberim var. Karın adam öldürmüş, onun peşindesin. Haberim yok mu? Peki biz hastane köşelerinde neler yaşıyoruz? Senin haberin var mı?
Ne hastanesi ya? Kim hastanede?
Oğlum, biz burada can derdindeyiz lan. Babam kalp krizi geçirdi. Ameliyathaneden daha yeni çıktı. Senin haberin var mı oğlum? Sen niye açmıyorsun lan bu telefonunu? Ulan akşamdan beri sana ulaşacağız diye göbeğimiz çatladı bizim de.
Abi ne diyorsun ya? Nasıl babamın durumu şu anda? İyi mi?
Oğlum durumu kritik. Yoğun bakımda şimdi.
Tamam ben hemen geliyorum.
Kalp Yarası ATV'de.